Rahman'ın Kadın Kulları. Yazar Doktor Fatma Bayraktar Karahan. Seslendiren Hatice Şule Yılmaz. Atike binti Zeyd. Ölüm kabullenilmesi, idrak edilmesi zor bir hadisedir. Ebedilik arzusuyla dopdolu insanoğlu ölümü reddedemez ancak görmezden gelmeye, o yokmuş gibi davranmaya meyyaldir çoğu zaman. Ancak bir yakının kaybı, eşin, evladın, aileden birinin vefatı zorunlu olarak ölümü ve varlığını hissettirir insana. Yakinen yaşanmış, varlığı hissedilmiştir artık ve onu görmezden gelmek de mümkün değildir. Çünkü ölüm hayatı değiştirir. Ölümün hayatını değiştirdiği bir kadın. İlk inananlardan ve Nebi'ye biat eden sahabi bir kadın, şair bir kadın, Atike binti Zeyd el-Amr el-Kureyşiye. Son peygamberin nübüvvet görevini yüklenmesinden önce Mekke'de yaşayan, Hazreti İbrahim'in dinine tabi olan ve tevhidden ayrılmayan Amr bin Nüfeil'in kızıdır Atike. Babası Amr bin Nüfeil hayatı boyunca putlara tapmaz. Allah'ın bir ve benzersiz olduğuna, ona ortak koşulamayacağına inanır. Mekke'de Hanifliğin en önemli temsilcisi olarak yaşar. Putperestliğin, Allah'a ortak koşmanın tabii kabul edildiği Mekke'de tevhidin hakim olduğu bir evde büyümek ne büyük bahtiyarlıktır. Amr'ın Kabe'ye dönüp Allah'ım sana ibadet etmenin en iyi yolunu bilsem öyle ibadet ederdim, ne yazık ki bilmiyorum diyerek dua ettiği de nakledilir. Belli ki o tam bir teslimiyet ve kulluk göstermeyi istemekte, ancak vahiyden uzakta ve nebi olmadan bunu istediği şekilde başaramamaktadır. Üstelik Atike'nin babası tevhid yolunda insanları uyarmaya da gayret etmektedir. Bu sebeple o putperest Kureyş'in tepkisiyle de karşılaşır. Atike böyle bir babanın kızıdır ve İslam peygamberinin nübüvvetini izhar etmesiyle kardeşiyle o ilk inananlardan olur. Mekke'de geçen eziyet ve zorlu yıllardan sonra Medine'ye hicret eder ve Medine'de Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Abdullah'la evlenir. Ancak Hazreti Ebu Bekir oğlunun karısı Atike sebebiyle İslam yoluna yeterince gayret gösteremediğini düşünmektedir. Diğer yandan Abdullah işini de aksatmaktadır. Hazreti Ebu Bekir bu düşünceyle oğlunun Atike'den boşanmasını dahi ister ve Abdullah Atike'den ayrılır. Fakat Abdullah karısını sevmektedir ve bu ayrılık sebebiyle söylediği acı dolu şiirleri işiten babası Abdullah'ın Atike'ye dönmesine izin verir.
Abdullah için zor olan bu ayrılık süresi Atike için hiç de kolay geçmemiştir. Bu kavuşmadan bir süre sonra Atike Abdullah'tan bütünüyle ayrılacak, daha sonra Abdullah Taif muhasarasında aldığı bir ok yarasından ötürü şehit olacaktır. Atike'nin bir süre sonra Ömer bin Hattab'la evlendiği kaydedilir. Evlenmeden önce Hazreti Ömer'den vermesini istediği sözse çok anlamlı ve çok önemlidir. Atike evlendikten sonra da namazını Mescid-i Nebevi'de cemaatle kılmasına engel olmayacağına dair ondan söz alır. Bu evlilik de Atike'nin eşi Hazreti Ömer'in şehadetiyle neticelenir. O mihrapta şehit edildiğinde Atike de mescitte bulunmaktadır. Atike'nin Zübeyir bin Avvam'la bir evliliği daha olduğu ifade edilmektedir ve onun da şehit olduğu. Öyle ki Medine halkı yaptığı evliliklerinde eşlerinin şehadetine işaretle kim şehit olmak isterse Atike ile evlensin demişlerdir. Dönemin şartları, anlayış ve yaşayışı Atike'nin eşinin vefatından sonra başka evlilik yapmasında etkilidir hiç şüphesiz. Ancak onun her evliliğinde eşinin vefatına, üstelik şehadetine şahit olması hayli zor bir imtihandır aynı zamanda. Onun acısını, hüznünü şiirle dile getirdiği, söylediği mersiyelerle anlattığı ve ağladığı aktarılır. Onun Nebi için söylediği bir mersiyesinden de ayrıca bahsedilmektedir. Atike'nin hayatı ölüm hakikatini ard arda yaşayarak geçer. O bir vedayı takip eden bir başka veda yaşar. Ancak ölüm hayatın gerçeği, en tartışılmaz, unutulmaz hakikatidir ve Atike bu hakikate tam bir teslimiyet gösterir. Onun hayatı ölümü kabullenmeyi, ölümün ıstırabıyla yaşamayı öğretir bizlere. Ve sözü şiire ustaca dönüştüren Atike, cemaatle mescitte namaza devam edecek denli mescide gönülden bağlı bir kadın ve muvahhid bir babanın kızı olarak unutulmaz ve yad edilmeye değer olur.